Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte benim FIFA hesabımı inceleyeceğiz. Arkadaşlar, bu benim FIFA hesabım. Şimdi bakalım. Arkadaşlar, bunu daha yeni çıkardım. 112'ye bastım. Thuram. Çok güçlü. Arkadaşlar, yükselteceğim ben bunları. Sıkıntı yok yani. Arkadaşlar. Şimdi kaleciden başlayalım. Kaleciyi 109'luk kaleci alacağım. Arkadaşlar, şimdilik bunu kullanıyorum. Yedek bu kaleci. Howard. Güzel kaleci ama. Şöyle bakalım. Arkadaşlar. Şimdi İkona'dan başlayabiliriz. Dur, değiştir'e tıkladım yanlışlıkla. Arkadaşlar durun. Bunu da çıkardım arkadaşlar. Bunu 100 105'lik çıkardım. 108'e bastım. 109'a basacağım ya da şey alacağım. Roberto Carlos. Arkadaşlar. Gider güzel gider mi bilmiyorum. Bak bu arkadaşlar, bunun güzel yetenekleri var. Şimdi arkadaşlar, zaten Orban'ı biliyorsunuz. Van Dijk da var bende arkadaşlar. Park Ji-sung var. Arkadaşlar, bu çok güzel. 3000'e 3000 elmasa tek attım. Palmer var, uzatmalardan geldi. 105 çıktı, 108'e bastım, 109'a basacağım bunu. Beckham var. 106 çıktı, 109 109'a bastım, 110'a basacağım. Bak, Nico Williams var. Bunu değiştireceğim arkadaşlar. Buraya ne olur ne gelirse onu alacağım. Lewandowski'yi değiştirmem. Bu Lewandowski var arkadaşlar. 105 çıktı. Tots. Bir de Trinko var arkadaşlar. Ben buraya Lamine Yamal, Muhammed Salah ya da Messi almayı düşünüyorum. Hangisini alırsam, hangisi güzel gelirse onu alırım arkadaşlar. Arkadaşlar, benim bu hesabım buydu. 110 genim görüyorsunuz. El Nasır takımın 20, 26 25 milyon 545 549 bin para hesap değerinde. Bu hesabı satın almak istiyorsanız arkadaşlar, yorumlara hesabı satın almak istiyorum yazın. Hesabın fiyatı arkadaşlar 5700 TL ya da 5800 isterseniz ya da 6000 de yapabilirim arkadaşlar. Pahalı bir hesap bu hesap arkadaşlar. Herkes abone olsun lütfen arkadaşlar. Bir dahaki seride hesap çekilişi yapabilirim arkadaşlar. Görüşürüz, bye.